Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size evde meyve suyu nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. O kadar kolay ki. Bakın benim biraz böğürtlen, biraz frambuaz, 3 tane kayısı, şöyle çok az da üzümüm var. Çekirdeksiz üzüm. Çekirdekli üzümle de olur, hiç fark etmez. Burada yaklaşık 750-800 gram kadar meyve var. 1 kilo meyve ile inanın 3-3,5 litre, hatta meyvenin koyuluğuna göre 4 litre bile meyve suyu çıkabiliyor. O kadar kolay ki hepsini koydum, üzerine biraz su koydum. Kaynadıktan sonra 8-10 dakika kısık ateşte pişirdim. Şöyle bir küçük çay bardağı şeker ekliyorum, karıştırıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra kontrol edebilirsiniz, lezzetine bakabilirsiniz. Şeker oranını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bazen hiç şeker koymuyorum, bazen de çok az şeker koyuyorum. Sonra altını kapatıyorum. Kapalı bir şekilde soğutuyorum. Soğuduktan sonra şöyle rondoyla hemen bir 25-30 saniye sürmüyor. Şöyle bir bızıt yapıyorum. O kadar içinde meyve parçacıkları olan harika bir meyve suyu oluyor. Rondonuz yoksa süzgeçten süzerek geçirebilirsiniz. Yazın soğuk, kışın sıcak içiyoruz. Gerçekten bu yaptığım frambuazlı, böğürtlenli, kayısılı, üzümlü karışık meyve suyunun tadı, kokusu, görüntüsü muhteşem. Bakın böyle köpük köpük, kıvamı harika. Çok çabuk bitiyor. Ben eşime iş yerine de koyuyorum. Karaciğer dostu, bağırsak dostu meyve suyunu evde yapmak inanın bu kadar kolay. 10 dakika ve 1 kilo meyve. İnanın hemen hemen her gün yapıyorum diyebilirim. O kadar ekonomik, o kadar sağlıklı. Raf ömrü olan her şeyin içinde çok fazla katkı maddesi olduğunu unutmayın. Meyve suyu yapmak gerçekten çok kolay, çok ucuz. 750 gram ile 1 kilo arası meyveden 2 litre ile 4 litre arası meyve suyu yapabilirsiniz. İnanın yapın, tadına doyamayacaksınız. Muhteşem güzel oluyor. Çok da sağlıklı. Böğürtlenin çekirdekleri vardı. Onlar böyle süzmüyorum. Dibine çöküyor bardağın ya da sürahinin. Şöyle bir sürahiye doldurup üzerine de streç yapıyorum. Buzdolabında saklarken de hava almaması lazım. Buzdolabında da bir hafta hiç bozulmaz. Kokusunu ve lezzetini hava almadığı sürece kaybetmez. Kış hazırlığı için dondurucuya bol bol meyve atın. Kışın da harika oluyor. İster sıcak ister soğuk tüketin. Muhteşem.